Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu altmış yedi T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, üç tane kurum promosyon anlaşmasını imzalamıştır. İl il, kurum kurum promosyon anlaşmaları imzalanmaya devam ediyor. Ben de arkadaşlar haber aldıkça hemen sizlere, sizler için son dakika haber diye paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi sizden bir ricam var. beş saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu kanal işçilerimizin kanalıdır. Sahip çıkmanızı istiyorum arkadaşlar. Sizlerle bir, birlikte büyüyoruz. İşçilerimizin gücü de görünüyor arkadaşlar. Bununla birlikte çokluğumuzu görüyorlar arkadaşlar. Yani duyuyorlar. Video yapınca çoğu kişi e, neyle ilgili konuşuyoruz duyuyorlar. Bazen bazı konularda engellenmeye çalışsalar da yani biz sesimizi, sözümüzü söylemeye çalışıyoruz, dile getirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi geçelim promosyon anlaşmamıza. Ankara Üniversitesi promosyon anlaşmasını güncellemiştir arkadaşlar. yirmi dört bin beş yüz T L Ankara Üniversitesi promosyon anlaşmasına göre yirmi, iki bin yirmi birde arkadaşlar bakın ya çok güzel, yani Ankara Üniversitesi çalışan işçi için çok güzel bir haber. Çünkü iki bin yirmi birde bakın e, promosyon anlaşması yapılmış. Buna ek olarak bakın promosyon anlaşması yapılmış on bin dokuz yüz otuz. Şu anda yirmi dört bin beş yüz T L, yani geçen sene daha bir sene geçmiş üstünden yirmi dört bin beş yüz T L personele dağıtılacakmış. iki bin yirmi bir Temmuz döneminde yapılan maaş promosyon sözleşmesine istinaden Ankara Üniversitesi'nde görev yapan personele on bin dokuz yüz otuz T L promosyon ödemesi yapılacakmış. Yapılan ek protokole göre çalışanların toplam alacağı toplam alacağı tutar otuz dört bin dört yüz otuz T L'ye yükselmiş oluyor. Yani geçen sene on bin dokuz yüz otuz, bu senesi yirmi dört bin beş yüz T L, yani az değil. Ege ve D E U çalışanları için de son iki yıl için ek protokol yapılmış olsaydı çalışanların cebinde yüklü miktarda para girmiş olacaktı. Yapılmadığı için olmadı. Şimdi iki kurum kaldı. Onlara da bakalım arkadaşlar. Ee, Yüksek Seçim Kurulu üç yıllığına yirmi bin T L promosyonunu güncellemiştir. Çok çok az. üç yıllığına değil, bu yirmi bin iki yıllığına maksimum olması gerekti. üç yıllık için çok fazla değil, yani çok çok az. Bursa Uludağ Üniversitesi Yönetimi banka temsilcileri yaptıkları promosyon görüşmelerine tamamlamıştır arkadaşlar. Rektör Profesör Doktor Ahmet Sayım Kılavuz yaklaşık yedi bin beş yüz personele sahibiz demiştir. Banka ile yaptığımız anlaşma neticesinde personel başına otuz bin T L promosyon ödemesi konusunda mutabık kaldık demiştir. Hayırlı uğurlu olsun Bursa'da çalışan işçi arkadaşlarımıza, Yüksek Seçim Kurulu'nda çalışan işçi arkadaşlarımıza ve Ankara Üniversitesi'nde çalışan işçi arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.